Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Talha Yeşilyurt. Bugün Jason oyununu biliyorsunuzdur herhalde. Bugün Jason oyununun bir değişini oynayacağız. Hadi başlayalım bakalım. Şimdi ilk önce bunu böyle. Ben bu oyunu oynamıştım arkadaşlar yani. Çoğu leveli biliyorum. O yüzden. Şimdi. Bu kuru kafa, o kuru kafaya benzer şeyi ah, yapamadık. Kırmızı olan yere getirmeye çalışacağız ve o kurbanı öldürmeye çalışacağız. Ve levelleri geçeceğiz böyle. Şimdi. İkinci levelde böyle görüyorsunuz şeyler var. Bunları böyle takip ederek şey yapacağız. Şimdi. Evet, bazı kişileri de böyle animasyonla öldürüyor. Cidden çok komik animasyonlar var. <laughs> Bak mesela. Görüyor musun? <laughs> Of, onun kısmı komik değildi maalesef. Final Girl'dü. Final son kız. Ne yapacağım size göstermek için evet. Gördüğünüz gibi <clears throat> konuşamadım. Geçelim. Şimdi elimizdeki silahı da bırakabiliyoruz. Tamam. Saçma sapan bir şeyler diyor orada. Yani değişik değişik silah şeyleri var. Ama bende buradan şeyde silahlar da alabiliyoruz. Da bende yok. Bende şu anda şu ikisi var. Ben yumruğu seçeceğim. Oo, aa, çok kötü öldürdü. Devam, devam, devam. Bakalım bunu nasıl öldürecek? Evet. En sev, en mantıklı öldürüş bu. Uçan tekme. <laughs> Jason'a bak. Evet. Bakalım ne yapıyor? Hayır. Hayır. <laughs> Ben elle istemiyorum ya. Ben kılıcımı geri alacağım. Değişik bir şeyler diyor. Bu kampçılar senden niye kaçıyor? Bu kampçıların senden kaçmasına izin verme. Bugün senin doğum günün diyor. Neyse devam ediyoruz. Şimdi. Evet, bu böyle korkacak kadar kaçacak. Bunu böyle buradan öldüreceğiz. Sıkısalım. Bunu böyle şuradan kaçıracağız. Bunu buradan böyle öldüreceğiz. Ve son erkek. İşte bu kadar.
İşte bu kadar. Tak. Bu videoda niye bu kadar kötü şeyler var ya? Nasıl devam, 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 devam. Hmm, bilmem ne bilmem ne. on üç level var. Biz daha beşinci leveldeyiz. Şimdi bu kadarını bilmiyorum ama. Ama bu kadarını da bilmiyorum. Ne? Bu ne? Bu ne? Korksana, korksana. Aa, buldum. Buldum. Dur böyle değil. Buldum. Buradan kaçıracağız. Evet, bir animasyon öldürüş daha. Ne bakalım. <laughs> Jason'a kolaylık çıkardı. Ve bunu da böyle öldürüyoruz. Evet. Bakalım öldürebilecek miyiz? Öldüremedik. Bugün bu haritayı bitireceğim. Eğer ki devam etmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Öl. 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 İşte bu kadar. Evet. Bu arada arkadaşlar dışarıdan falan sesler gelebilir. Kusura bakmayın. Yani o kadar da sessiz bir ortamda değilim. Şu anda evdeyim. Evde video çekiyorum her zaman. Hmm. Kevin Clever level yedi of on üç. Bilmem ne bilmem ne bir şeyler diyor. Okurken nefesim kesildi. Böyle buradan böyle. Ne yapacağız? Ne? Ha, buldum. Bunu buradan böyle öldüreceğiz. Oraya kaçacak. Böyle yapacağız, böyle yapacağız. Ve bir animasyonlu öldürüş daha. Ya. <laughs> Ya.
Önündeyim lan, önünde. Kaçmalısın şu anda. Sana demedim mi kaçmalısın diye. Ortadan ikiye ayırdım. Çok kötü öldürüşler var. Oh. Hmm. Kesin yüzde yüz reklam şey yapacak, izletecek. O yüzden ben videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, reklam koydu. Ve iki renk olduk. İki renk. Neyse artık. Ve bize bir kutu verecek. Evet. Oyunu daha az önce az önce diyorum ya. Oynamıştım oyunu. Ya, evet. Evet, bu silahları hiç çıkaramamıştım. Ama balta geldi. Ben baltayla oynayacağım artık. Baltamı verin bana. Baltamı verin. Baltam nerede benim? Baltam. Aldım baltamı. Hop. Öl. Aa! Sulara girince ölüyoruz. Okey. Lan. O zaman bunu şöyle yapacağız. Lan. Aa, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Niye böyle öldürüşler var? Kaç level kalmış? on üç. on üç sıradan öyleyse dört level. Tamam. Şimdi. Hoppa. Hop. Hoppa. Bir animasyon öldürüş daha geldi. Aa, bu çok kötü ama ama bu çok kötü. Evet. Final War. Arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim. Ee, şimdi ben video çekerken video kapanıyor ve bitiyor. Ben de o videonun devamı gibi şey yapıyorum. O yüzden yani ben bu videoyu birleştirip atacağım. Şimdiden hatta cümlemi bitirmeden bile şey oldu. Neyse. Devam ediyoruz. Ben onları halledeceğim. De bu biraz uzun sürecek yani. Yapacak bir şey yok.
<laughs> Yüzde yüz bu ateşte yakacağız bunları. Bu oyunu oynamıştım arkadaş ben. Ben biliyorum. Yan. Tek şu var ya, şu kız. İşte tek onu böyle normal öldürüyoruz. Diğerleri hepsi ateşte yanıyor. Bunlar birazcık beyin olsa böyle gitmezler, tamam mı? Normal insan gibi giderler. Bu nasıl lan? Koşuyor mu? Hı. Jason birilerini öldürmek için koşuyordu. Hoppa. Niye? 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 Benim boğazıma bir şeyle dokununca ben çok kötü hissediyorum. Sanki boğazımı böyle kesmişler gibi bir şeysim oluyor. I told you no special. You are a Jason. You are very special. Tamam bana, tamam. Tamam. Ah, çıldırdım artık. Kaç oraya. Kestim kafanı. Evet. Ya. Anla. Reklam izlemekle uğraşamam. Ha. Bu da ateş onun bir başka versiyonu, su olan versiyonu. Bak. Bir. Bu arada sol üst kafadaki kadın çıldırıyor. Evet. Anla. Evet, sonra size birazcık düşünme fikri veriyorum. Bunu düşünün. Sizce nasıl geçilecek? Ben biliyorum tabii ki de doğru cevabını. Ee, size bir dakika süre biliyorum. Bakalım çözebilecek misiniz?
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Neyse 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 neyse. Bir dakika uzun oldu şimdi. Doğru cevabı bilenler kazandı. Tabii ki de. Bu arada videoyu ileri saranlar, yani videoyu ileri sarmayın, tamam mı? Doğru cevap buydu. Tabii ki de böyle değil. İyi izleyin. Abi Jason yok. Tamam. Geri döneyim, bir şey olmaz. Diyor ve yere gidiyor. Acaba buradaki kim? Diye saklanmış tabii ki de. Adam yüzüme bile tak. <laughs> Ne oluyor lan? Ne adam be? Ve kafasına headshot yiyor. Bir sonraki bölüm bu olacak arkadaşlar. Şimdi e, kendiniz e, videoyu bitiriyorum arkadaşlar. E, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.